Yani kin şeytanın sıfatıdır. Müslümanda kin olmaz. Bazen birbirine kin yaparak vicdanın rahatlığını zannediyorum. Bunu nasıl aşılabilir? Hatta Rabbim nasip etsin, bu imanla ancak aşılabilir. Cenab-ı Hakk'a yakınlıkla açılabilir. Yani Rabbim muhafaza etsin, öyle imtihanlardan hıfz etsin. Ben dersin hakkını vermek için söylüyorum. Kendi nefsim için söylemiyorum. Çünkü söyleyemem. Diyor ki en azılı bir zalime zulmedilirken görürsen, eğer o zulme taraf olursan o zulme ortak olursun. Adalet istersin. Mümin kin yapmaz. Adalet ister. Kin şeytanın sıfatıdır. Gadap Efendimizin sıfatıdır Aleyhisselatü Vesselam. Gadapta adalet ve hikmet vardır. Kinde adalet ve hikmet olmaz, zulüm vardır. O zaman müminde kin olmaz. Gadapta adalet ve hikmet vardır. Ama kinde hikmet ve adalet olmaz. Evet. Ama kin bazı atmosferde olabiliyor, maneviyat kesilince. Evet oluyor. Şahsı manevi çok mühim. Yani bir köyün, bir şehrin, bir ülkenin, dünyanın bir şahsı manevisi var. Haklısınız. Allah da ona göre bu devrin diyor insanına Mesnevi Nuriye'den bir cümle geldi hatırıma. Vesile oldunuz onu hatırlamam için. Allah razı olsun. Bu devrin diyor müminlerine, ama orada insan tabiri geçiyor aklımda kaldığı kadarıyla. Çok kısa, çok selametli, çok yüksek, çok kıymetli Kur'an'dan bir yolu ihsan etmek rahmet-i ilahinin şanındandır. Evet, baskı ne kadar çoksa, atmosfer ne kadar karanlıksa rahmet-i ilahiye de o kadar, inayet-i ilahiye de o kadar çoktur. O ipe sımsıkı sarılıp onu aleyhimize olan o atmosferi lehimize kullanabiliriz rahmet-i ilahiye uçmak için inşallah. Ama tek olmaz. Yalnız kalınmayacak. Yani bu devirde imkan çok. Beraber olacağız inşallah. Beraber derken ben ne değil yani. Kur'an dersi okuyan herkesle. Hakikat manasında. Yani benim bu derse bu akşam benim ihtiyacım var. Böyle kardeşler Allah ihsan etmiş. Allah'a hamdolsun elhamdülillah. Rabbim ihlastan ayırmasın. İhlası bize ihsan etsin. O hayırları ondan bilip ona itiraf etmeyi de bize nasip etsin inşallah.